Bismillah, elhamdülillah, selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bugün İlahiname kitabını ele alalım. Cennet Semerkant, sayfa 80. Çok çarpıcı. Çok utanç verici. Çok ayıp bir şey ya. Yani bunu romanlarda da böyle bir hikayeti insan bulmaz ya. Ne diyor? İnsanı yerin dibine batırıyor, köpeği de semalara kaldırıyor. Tamam. Allah'ın yarattığı bir güzel bir nimettir köpek. Vefalı bir hayvandır. Sahibini himaye eder, korur. İster kafir olsun, ister mümin olsun. Köpek sahibine, ev halkına sahip çıkar. Pasavanlık yapar. Şimdi ne diyor? Ey kardeşim, eğer bir köpek bile Allah katında böyle bir makama sahipse senin kendini köpekten üstün görmen haramdır diyor. Hangi ayete göre bu? Hangi hadise göre sen bunu buraya almışsın? Hem de ey kardeşim diyorsun, nasihat babıyla uyarıyorsun. Ey kardeşim, eğer bir köpek Allah katında böyle bir makama sahipse, hangi makama? Nereden çıkardın? Köpekler Allah katında makama sahip mi? Kur'an'da öyle bir ayet var mı? Peygamberimiz kavli, fiili, takriri hadislerinde böyle bir şey dedi mi? Yok. Kul hatu burhanakum in kuntum sadikin. Bunu ispatlaman lazım. Sen burada köpeği kaldırıyorsun, insanı da yerin dibine batırıyorsun. Ey kardeşim, eğer bir köpek bile Allah katında böyle bir makama sahipse senin kendini köpekten üstün görmen haramdır diyor. Haramdır. Yani sen haramdır. Kendini bir köpekten üstün göremezsin. Dediğimiz gibi köpek güzel bir nimettir. Vefalı bir hayvandır. Eyvallah, kabul. Ama kalkıp bir insanı böyle yerin dibine batırmak, köpeği de semalara kaldırmak bu ayetle, hadisle bağdaşmıyor, uyuşmuyor. Allah'ın dinine bir iftira atılmış oluyor. Yani Allah'tan korkalım. Allah Rabbil Alemin لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ diyor. İnsanı en güzel şekilde yarattık. İsra surasında وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي Adem diyor. Biz insanoğlunu tekrimli kıldık, ikram ettik. Sen kalkıp da ey kardeşim eğer bir köpek Allah katında böyle bir makama sahipse senin kendini köpekten üstün görmen haramdır diyor. Sen kendini bir köpekten üstün göremezsin diyor. Aman Allah'ım, maazallah. Kur'an'la, sünnetle, vicdanla, israfla bu bağdaşmıyor. Zıt geliyor. Yani bunu bir roman kitabında bile böyle bir şey bulamayız.